Merhabalar, ben Ebru Öztürk. Moda Akademisi'nde bilgisayarlı modelistlik dünya çapında en yaygın olan Gerber eğitimi vermekteyim. Bilgisayarlı modelistlik elde kalıbın dijital ortama dönüşümünü sağlar. Gerber P D S, kalıp hazırlama, serileme, AccuMark Explorer model dosyası oluşturma, Easy Marking pastel oluşturmamızı sağlar. Yazılım sayesinde daha hızlı, verimli ve profesyonel ürünler ortaya çıkarmamızı sağlar. Aynı zamanda kumaş israfını en aza indirger. Bu da sektörde bu programın daha çok kullanımını sağlar. Ufak çaplı butikten tutun, geniş çaplı büyük fabrikalara varana kadar geniş bir iş skalasına sahiptir. Gerber sadece giyim sektöründe değil, ev tekstilinde, aynı zamanda otomobil ve mobilya sektöründe de kullanılmaktadır. Amacımız sektöre Gerber bilen profesyonel öğrenciler yetiştirmek. Moda Akademisi'nden mezun olan öğrenciler sektörde Gerber modelist yardımcılığı, aynı zamanda Gerber operatörü olarak çalışabilirler.